Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün iki renkten oluşan çok güzel iğneden tığa bir model çıkarttım arkadaşlar. Öncelikle ip numaralarımı vereyim. 301 numara altın başak bir ipim var. Bir de 426 numara yine altın başak bir ip kullandım arkadaşlar. Modelimi de hemen şöyle göstereyim. Belki modeli gördüğünüz zaman hatırlarsınız arkadaşlar. Yine iğne oyası olan bir modelde tığ oyasına çevirdim. Yapımı da kolay gerçekten. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Modelimizi başlangıç kısmından anlatacağım arkadaşlar. Zaten ip koparılarak yapılan bir model. Hemen şu ipimizin sabitlemesini yapalım. Başlarken herhangi bir tığ battısından başlayabilirsiniz arkadaşlar ama aralarda ben 4 tane tığ battısı atlayıp 5.'den sabitledim. Şöyle ipimizi sabitlemesini yaptık. Tığımın üzerini bir kez doluyorum. Aynı yerden kapattım. 2 ve 2 çıktım. Bu şekilde bir tane yuva oluşturdum. Sonrasında 3 tane zincir çekip oluşturduğum bu yuvanın içinden kapatacağım. Şöyle göstereyim. Bakın yuvamız arkadaşlar. Bu yuvanın içinden 3 zincirimi kapatıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Aynı yerden tekrar kapattım. 2 tane oluşturduk buraya. Bu şekilde. Dönüşlerde 4 tane zincirimiz var. 4 zincirimi çektim. Bu şekilde bakın. En son yaptığım bu 3 zincirin içinden kapatıyorum. Tekrar 3 tane zincir çektim. Bir sonraki 3 zincirimizin içinden sabitledim. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yerden tekrar batıyorum. Burada eksildi, yani çoğaltma yapmış olduk arkadaşlar. 2 idi. Burada sayımızı 3'e çıkarttık. Şöyle göstereyim. Bakın. Altta 1 ile başladık. 2 ve şu an 3 oldu arkadaşlar. Her defasında bir tane arttıracağız. Yine dönüşlerde 4 tane zincir çekiyorum. Hemen ilk 3 zincirin içinden sabitledim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir kapattım. Şimdi burası yine 3 oldu. Burada da sayımızı 4'e çıkaracağız. Yine aynı yerden kapattım. Yani sondaki arttırmaları son yaptığımız 3 zincirin içinden arkadaşlar iki defa batarak yani artırmamızı yapıyoruz. Yine 4 tane zincirimi çektim. Geri dönüş yapıyorum. Bakın buradaki ilk 3 zincirin içinden kapattım. Bu şekilde yine 3 zincirimi çekiyorum. Sıradakinden sabitledik.
3 zincir çektim, sabitledim. 3 zincir çektim. Kapattım. Yine 3 zincirimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Yine en son yerden 2 tane batarak artırmamızı buradan yapıyoruz. Şimdi burada 5 oldu. 4 zincirimizle dönüş yaptık. Hemen ilk 3 zincirden kapattık. Yine 3 zincirimizle devam ediyoruz. Burası son sıramız. Son sıramızda 6 tane olacak. Yine en son yerde artırmamızı yapacağız. Kapattım. Yine sonuncuyu aynı yerden kapatıyorum. Yani artırıyoruz. 6 tane oldu. Bakın bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi burada ipimi koparıyorum. Bir zincir çektim. Kopardık şöyle. Hemen iplerimizi temizleyelim. Yapımı zor gibi gözüküyor ama arkadaşlar gerçekten bir kere yapınca hemen alışılıyor. Kolay, gerçekten zor değil. Evet, yine devam edeceğim şöyle. Diğer ipimin sabitlemesini yapıyorum. Arada yine 4 tane bırakıp 5.'den kapatacağım. Sabitlemesini yaptım. Bu şekilde kapattık. Bir kez dolayıp aynı yerden kapatıyorum. 2 ve 2 çıkıyorum. Buraya yuvamızı oluşturduk. Hemen 3 zincirimi çekiyorum. Aynı yerden kapattım. İkinci 3 zincirimi çektim. Aynı yerden kapattım. Yani 2 tane artırmış olduk arkadaşlar. İkinci sırada 2 yapmış olduk. Yani bir artırıp şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sırada da 3 tane olacak. Yine son sırada aynı yere batarak yine bir artırma yapacağız. 3 zincir ile. Yine 3 zincir çektim. Aynı yerden kapattım. Bakın 3'e çıktı artırmamız. 1, 2, 3, 4 zincir geri dönüyorum.
Aynı yerden kapattım. Yani ilk yuvamızdan kapattık. Yine 3 tane zincirimi çektim. Ortadaki ikinciden kapattık. 3 zincirimi çektim. Üçüncü yuvadan kapattık ve hemen tekrar 3 zincir çekip burada tekrar bir artırmamızı yapıyoruz. 4'e çıkarıyoruz bu şekilde. Hemen 4 zincir ile tekrar dönüş yapıyoruz. İçinden kapattık. 1 2 3 zincir, sıradakinden kapattık. 1 ile başlıyoruz arkadaşlar. İlmek sayımız 6 olana kadar, yani en üstte o zamana kadar artırmasını yapıyoruz. Yine burada artırmamızı 5'e çıkarttık. Son kısımda yine 3 zincirle artırma yaptık. Hemen 4 zincirle dönüşlerimizi yapıyoruz. İlkinin içinden kapattım. Bu sıra son zaten. Burada da 6 ile tamamlanıp bitiyor. Şimdi üst sırasını göstereceğim. Evet, 5 oldu. 6.'yı da yine buradan kapatarak tamamlıyorum. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bakın bir ondan bir ondan iki renkle yapılıyor zaten model. Hepsini tamamladıktan sonra üst kısmını da çok rahatlıkla zaten aynı altta ne yaptıysak üst kısımda da aynı şekilde devam ediyor model. Şimdi ondan da hemen göstereceğim. İpimi koparayım. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle başlangıç kısmından gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ortadaki ilmekten ipimizin sabitlemesini yapıyoruz. Yani şuradan sabitleme yapıyoruz arkadaşlar başlarken. Bakın. Buradan üçüncüden sabitleme yapıyoruz modelimize başlarken. Bu şekilde. Başlamayı buradan yapıyoruz ama ben şuradan devam edeceğim. Burada da gene aynı yerden sabitlemiş oluyorum bakın. 1 2 üçüncüden sabitlemiş olduk. Burada da aynı şekilde üçüncüden sabitliyoruz başlarken. İpimin sabitlemesini yaptım. Yine üçer zincir ile devam edeceğiz.
Bir sonrakinden kapattım, 1 oldu. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir diğerinden kapattık, 2 oldu. 3 zincir çektim. En sonuncudan kapatıyoruz, 3 oldu. Şimdi diğer yere geçmemiz için arada 2 tane zincir çekeceğim. Bu da dördüncü yerimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Buradan sabitliyoruz. Bakın 4 oldu. 3 zincir çektim, kapattım. 5, 3 zincir çektim, kapattım, 6. Burada başlangıçta, yani başlarken 6'da bitiriyorduk arkadaşlar. Burada da 6 ile başlayıp eksilterek devam edeceğiz. Şimdi burası 6 oldu. Şöyle hiçbir zincir çekmeden direkt ters kısmını çeviriyorum ve şuradaki yaptığımız son 3 zincirden şöyle ortaladım ve kapattım. Eksiltme yapıyoruz burada. 3 zincir çektim. Bir sonrakinden kapatıyorum. 3 zincir çektim. Kapattık. Ortadaki zincir aldığımız yerden sabitledik. Orayı da az önce 4 olarak hesaplamıştık. Yine 3 zincir çektim. Bir sonrakinden kapattık. 3 oldu. 3 zincir çektik. Kapattık. 4. 3 zincir çektik. Kapattık. 5. Burada sayımız 5'e düştü. İlk başta eksiltme yaptığımız için yine eksiltme yapacağız. Düz kısmını çeviriyorum ve son yaptığımız bu 3 zincirden direkt şöyle ortaladık ve kapattık. Yine eksiltme yapmış olduk. 3 zincir ile devam ediyorum. Çektim, kapattım. Kapattık. Kapattık. Sonuncudan kapattım. Bakın burada da sayımız 4'e düştü. Tersini çeviriyoruz. Ortaladık ve yine ilk eksiltmemizi yaptık. 3 zincir ile devam ediyorum. Çektim, kapattım. Kapattık. Kapattık. Sayımız 3'e düştü. Yine hiçbir şey yapmadan düzünü çevirdik ve ilkinin içinden sadece ortaladım ve kapattım. Eksiltmesini yaptık. Yine 3 zincir çekiyoruz. Diğerinden sabitledik. 3 zincir çektim. Sabitledim. Sayımız 2'ye düştü. Dönüş yapıyoruz. Hemen bir eksiltme yapıyoruz. Ortaladık, kapattık. Hemen 3 zincirimi çektim. Kapattım. Sayımız 1'e düştü. Tekrar dönüş yapıyorum. Zincir çekmeden son kalan ilmeğimizi ortaladık ve kapattık. Bir tane de zincir çekip ipimi koparıyorum. Modelimiz bu kadar oluyor arkadaşlar. Bakın kolay, gerçekten zor gibi görünüyor ama değil.
İplerimi temizleyeyim hemen. Bakın arkadaşlar, tamamlanmış oldu gerçekten. O kadar güzel duruyor ki uzaktan böyle farklı değişik bir model. Yine buradan başlarken arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? İpimizin sabitlemesini yapıyoruz. Başlama yerini tekrar göstereceğim. Bakın şu ilmeğimizin bittiği yerden bakın en son sabitlediğimiz kahvenin içinden yine buradan ipimizi sabitliyoruz. Kapattım. Yine 3 tane zincirimi çekip aynı az önce anlattığım gibi arkadaşlar devam edeceğiz. 1 oldu. Yine 3 zincir çekiyorum. 2, 3 zincir çektim. 3, arada 2 tane zincir çekiyoruz. Bunu 4 olarak devam edip hemen karşıdaki ilk zincirimizin içinden kapattık. Burada 4 oldu. 3 zincir çektim, kapattım. 5, 3 zincir çektim, kapattım, 6. Bakın 6 tane oldu. Ne yapıyorduk? Hemen dönüş yapıyoruz. Eksiltme olacak. Son yaptığımızı ortaladık ve kapattık. Hemen 3 zincir ile devam ediyoruz bu şekilde. Modelimiz tamamlanıyor. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yoruma yazarsanız cevap veririm arkadaşlar. Takıldığınız yer olursa. Evet. Bakın sayımız burada. Başta eksiltme yapmıştık. Şimdi 5'e düştü. Hemen dönüş yapıyoruz. İlkinin içinden hemen bir eksiltmemizi yaptık. 3 zincirle devam ediyoruz. Evet. Bakın burada sayımız şimdi 4'e düştü. Dönüyorum hemencik. İlkini hemen eksiltiyoruz. Hiçbir zincir çekmeden direkt bu şekilde eksiltmesini yapıyoruz arkadaşlar. Yine 3 zincirimi çektim sıradan kapattım. 3 zincirimi çektim. Kapattım. 3 zincirimi çektim ve kapattım. Şöyle dönüş yaptık. Hemen sayımız 3'e düştü. Hemen ilk eksiltmeyi yaptık. 3 zincir çektim. Kapattım. 3 zincir çektim. Kapattım. Sayımız 2'ye düştü. Tekrar dönüş yapıyoruz. Bir eksiltme ile başladık. 3 zincir çekip kapatıyoruz. 1'e düştü sayımız. Yine burada bir eksiltme ile modelimiz tamamlanıyor. Şöyle bir zincir çektim. İpimi koparıyorum.
Burası da tamamlandı arkadaşlar. İpimi temizleyeyim. Gerçekten canlısı çok çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Modeli bakın uzaktan da çok hoş duruyor. Yapımı da kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Böyle ekran görüntüsü almak isteyenler de bu şekilde alabilirler. Evet, İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.